Merhaba Leo. Ayaklı fırtınalar geliyor.
Teşekkür ederim.
Hoşçakalın Bay Logan. Hadi yakala beni Leo. <laughs> Görüşürüz.
Hoşça kal.
Hoşça kal.
Bugün okulda en iyi çamurdan pastayı ben yaptım. Çok güzel oldu.
Evet. Bayan Sullivan onu durdurmasaydı çamurdan pastayı yemek üzereydi.
Hey, acaba evde atıştırmalık ne var?
Ha? Ha?
Uzaktan kumanda sırası bende.
Ha? Hmm. <laughs> Atıştırmalıklar masanın üzerinde. Siz başlayın. Birazdan geliyorum. Ha. Ha. Ne? İki küçük çocuk beni yolumdan alıkoyabilir mi sanıyorsun? Hadi ama. Sen kimi kandırmaya çalışıyorsun? Burnum hiç de o kadar büyük değil.
Ha? Ne?
İstersen haline bir bak. Çok komik görünüyor. Hadi çok eğlenceli. Ha! Ah, kandırdım.
Seni küçük şımarık yaratık.
Anubi, işte şimdi seni tanıdım. Her zamanki gibi çirkin, kötü kalplisin. Ha. İciksiz gücü!
Zehirli kıvılcımlar.
Bekle.
Ha?
Komşuları rahatsız etmesek iyi olur değil mi? Çok büyük hatalar yaptın. Birincisi, ailemi bu işe karıştırdın. İkincisi, rakibinle onun sahasında savaşıyorsun. Bizimkiler dönmeden ortalığı toplasam iyi olacak. Çocuk bakıcılığı da hiç kolay bir iş değilmiş.
Şampiyonların Savaşı.
Çirkin planlarına ailemi de kattılar. Neyse ki istedikleri olmadı. Aslına bakarsan hiçbir zamanda olmayacak.
Anubi ve onun iki savaşçı mumyası. Ne güzel bir armağan bu.
Sen istediğin kadar gül ama unutma ki son gülen sen olmayacaksın. Bu kara firavun olacak.
Hı?
Kefer, saldırıya geçtiler. Kara ordu sınır kapılarına dayandı.
Ha?
<laughs> Exiton geldi işte.
Onları gözden kaybetmeyin.
Kabul etmelisiniz. Burada sıkılmak diye bir şey söz konusu değil. Her zaman savaşacak bir canavar, firavunlar arası bir savaş ya da kurtarılacak bir dünya vardır.
Kefer, savunma hattımız sağlam. Ama Exiton tüm güçlerini harekete geçirmiş. Keskin kanatlar.
Leo, sen şehrin duvarlarını koru. Benim kardeşimle görülecek bir hesabım var.
Sen nasıl istersen Kefer. Burası özel mülk. Gidip başkalarının topraklarına saldırın. Exiton bu sefer ciddi görünüyor. Göster kendini Leo. Yapılacak çok iş var.
Savaşta dikkatinin dağılmasına izin vermemelisin.
Ha? Haklısın. Asla dikkatini dağıtma.
Az önce ne oldu öyle?
Exiton ateşkes istedi. İki liderin konuşması sırasında savaşılmayacak.
Vay canına. Daha önce hiç iki tarafı da bu kadar kalabalık görmemiştim.
Bu savaş ordularımızı boşu boşuna yordu.
O halde geri çekil Exiton.
Eşit şartları olan bir mücadele öneriyorum. Benim 3 savaşçıma karşılık senin 3 askerin.
Ne?
Bu teklifini kabul ediyorum. Şartların eşit olması için Anubi'yi senin tarafına geri veriyorum.
<laughs> Teklifim aslında numaradan başka bir şey değil. Amacım Leo'yu durdurmak. Önümden sonsuza dek çekilmesini istiyorum, o kadar.
Ama Ra'nın bileziği çocuk olmadan bir işe yaramıyor.
Küçük kardeşi dururken Leo'yu ne yapacağım? O çocuğu ilk fırsatta kaçıracağız. Gerçek bir Egyxos'lu olma konusunda onu eğiteceğim. Sonra da benim için savaşacak.
Tabii ki. Firavun'un gücü miras alınabilir. Leo yoldan çekildiği zaman onun kardeşi Ra'nın bileziğinin gücünü devralabilir.
Siz hazırsanız ben de hazırım Exiton. Oh.
Kalbime zerk ettiğim bu akrep zehrinin gücü sayesinde son firavun daha ilk darbede yere yığılacaktır. <laughs>
Sana soruyorum Leo, ne dediğimi duydun mu? Leo.
Ha? Evet. Evet, elbette. Bu gerçekten iyi.
Ha?
Ha?
Adı ne demiştiniz?
Demek iyi ha. Bu berbat şeyi nasıl beğenirsin sen?
Ha?
Tabağındakini bitirmişsin tabii. Bu evde en azından yemeklerimi beğenen biri var. Yarın için ne diyorsun Leo? Çocuklarla kalabilecek misin?
Patronun bizi yemeğe davet etti. Önemli olmasaydı bunu senden istemezdik.
Yarın akşam mı? Ama benim bir savaşım, yani şampiyonluk maçım var.
Aa.
O halde bir bakıcı bulmamız gerekecek.
Evet. Tıpkı eski filmlerdeki gibi ama nasıl uçacağını bilmeli.
Gerçek hikayelerde anlatabilmeli.
Sihirden de anlamalı.
Sihirle uğraşacak olan kişi benim. Bir düelloya dahil oldum ve eve tek parça halinde dönmek zorundayım.
Kalabalığın uğultusunu daha önce hiçbir maçta duymadığınızdan eminim. Eksik olan tek şey pompon kızlar.
Kedin, Edin, Fedin.
Bes'i saymazsak tabii.
Öyle çok uzun oldu. Siz en iyisi kefer deyin. Kefer, kefer.
Arena bizi bekliyor.
Demek üçüncü savaşçı sensin.
Benden başka kim olabilir?
Benim için kolay bir seçim olmadı. Nate şehrin sınırlarını koruyor. Epis de ordumuzu komuta etmekte görevli.
Geliyorlar. Vay canına. İlk mücadele bizim topraklarımızda.
Düello 3 turdan oluşuyor. Her bir tur farklı bir yerde yapılacak. İki turu birden kazanan mücadelenin galibi sayılacak. İki kez savaşçı değiştirme hakkımız var.
Egyxos gücü! Düellomuz son kez başlasın sevgili kardeşim.
Siyah sargılar.
Kum heykeli.
Yok edici yıldırım.
Kozmik enerji. Firavun'un kara kalbi. Lanet olsun. Az kalsın isabet ediyordu.
Horus. Hayır.
<laughs> Çok iyi. Şimdi bir taşla iki kuş vuracağım. Gelsin ateş kükremesi.
Sonsuz fırtına. Artık sadece ikimiziz.
Durun! İlk turu kaybetmiş olduğumuzu kabul ediyorum.
Evet, bu harika. Sen çok yaşa altın kol.
Hadi bitir işini. Çok yaşa Firavun. Çok yaşa.
İkinci turda Kara Piramit'te görüşmek üzere.
Çok yaşa Kefer.
Horus.
Horus'un vücudunda katil akrebin zehrine ait izler var. Ama Horus çok güçlüdür. Birkaç gün dinlenince kendisine gelecektir.
Bu iyi ama artık bizimle birlikte Exiton'un sahasında savaşamaz.
O ışın beni hedeflemişti. Ama Horus bunu engelledi.
Çok şanslıydın. Bu tür bir ışın senin gibi gezegen dışından birini öldürebilirdi.
Exiton ölümcül bir oyun oynuyordu. Maçlarda böyle durumlar için hakemlerin ve kırmızı kartların devreye girmesi çok mantıklı.
Seyircimiz de çokmuş.
Biz hazırız.
Ateş kükremesi!
Elimden kurtulamazsın Firavun.
Göreceğiz bakalım.
Firavun'un kara kalbi.
Ayıp sana Exiton. Nasıl da kaçırdın?
Benden sonsuza dek kaçamazsın.
Ölümsüzlük aynası. Neler oluyor?
Ha? Bakalım bu dengeleri nasıl değiştirecek?
Mumyanın laneti.
Ramses! Hayır!
<laughs> Firavun'un kara...
Dur! Bu sefer yenilgiyi ben kabul ediyorum.
İstediğin gibi olsun. O halde her şey son mücadelede netleşecek kardeşim.
Ne yazık ki Hatanor'un aklından bunların geçtiğini gördüm.
Bu inanılmaz. Benden kurtulup Toby'yi mi kaçıracaklar yani?
Exiton'un neden özellikle seninle savaşmak istediğini şimdi anlıyorum. Senin varisin küçük kardeşin Toby.
Toby'ye zarar vermelerine asla izin vermeyeceğim.
Endişelenme. Toby'yi korumaları için asker göndereceğim.
Hayır, teşekkür ederim Kefer. Ailemi riske atan ben olduğuma göre bu işi çözmek de benim sorumluluğum.
Rahatsız etmeyin.
Bakıcı şu anda evde ama o Exiton'un görevlendirdiği biri de olabilir. Mesela Anubi.
Aa, merhaba. Sen Leo olmalısın. Bir anda nasıl ortaya çıktın? Yoksa içeri çatıdan mı girdin?
Nereden geldiğimi çok iyi biliyorsun, öyle değil mi?
Karnın açsa dolaptan yemekleri çıkarabilirsin.
Sence dışarı çıkıp hesaplaşsak daha iyi olmaz mı?
Ailen eve döndüğünde ücretimi ödeyecek.
Ha? Bunun peşinde değilsin, öyle değil mi? Kolumdaki bileziğin.
Çok şirinmiş ama daha güzellerini gördüm.
Onu kafana takma. Leo bazen çok tuhaf davranır.
Evet, bunu fark ettim.
<laughs>
Çocuğu aranızda göremiyorum. O nerede?
Eğer dünyaya döndüyse Anubi'nin planına engel olabilir.
Acele edin ve Kefer'in işini bitirin. Planımın birkaç gün daha sekteye uğramasını istemiyorum. Egyxos gücü!
Aa,
Ne oldu?
İçeri girmeye çalışıyordu ve ben de...
Bebeğim, adını bile bilmiyorum ama bu gece bir numaralı hayranın benim.
Ha?
İyi iş başardın.
Söylesene, bu evde kimse içeri girmek için zile basmaz mı?
Sen çocuklarla kal. Ben bu adamı ait olduğu yere göndereceğim. Egyxos gücü.
Ya! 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 Ya!
Yok edici yıldırım. Oturup olanları seyredemem. Bir şeyler yapmalıyım.
Gerek yok Epis. Bu savaşa nasıl son vereceğimi biliyorum.
Hı?
Ama bunun için güç kürene ihtiyacım var.
Bundan emin misin? Zırhına aşırı bir yük getireceğini unutma.
Benim istediğim de bu zaten.
Mücadele sona erdi.
Ne çabuk.
Ne?
Daha başrol oyuncusu yeni geldi.
Demek döndün. Dostlarının yardımına koşmak için tam zamanında döndün.
Vay canına, kontrol etmemiştim. Sadece şanslı bir atış yaptım ama bunu kimseye itiraf etmeyeceğim.
Zırhın ağırlaşıyor. Daha fazla dayanamazsın.
<laughs> Benimle savaşmayı nasıl planlıyorsun Leo? Firavun'un kara kalbi.
Bu senin için Exiton. Benden ve kardeşim Toby'den sevgilerle.
Hayır!
Kazandık.
Bu senin Epis.
Teşekkür ederim genç Firavun.
Sayende kazandık. Ama Exiton'un bu kadar kolay vazgeçeceğini hiç sanmam.
O halde üzerindeki iğrenç zehri temizlediğinde onu burada bekliyor olacağız. Anne, baba, geldiniz mi?
Ah, Leo, o kadar endişelendim ki.
Ha? Ha? Hmm.
Çok cesur bir oğlunuz var efendim. İçeri girmeye çalışan hırsızın canını okudu.
Hmm.
Senin onu bayıltmandan sonra tabii. İyi bir takım olmuşsunuz.
Hmm.
Leo.
Ah, İşte kahramanların hayatı hep böyle zor.